Temiz.
Tamam, anlatıyorum.
Sen de.
Böyle çok damdan düşmüş gibi olacak. Bak şimdi Bükeciğim.
Efendim.
Şimdi e, şu açıklama yapalım. Büke ofis açmayı düşünüyormuş da. <laughs> Piyasayı kırsam yoksa hani e, neler yapsa falan onları da düşünüyorduk da şu örneği veriyorum kendisine.
Her şey bitti, fiyatlandırmaya geldik.
G T A'da oyun oynarken mesela. G T A'da.
Her hafta oynarım, evet.
Evet. Mesela adam ne yapıyor? Önce ayak işleri yapıyor. Yaptığı işlerden elli dolar kazanıyor, yüz dolar kazanıyor, yüz elli, iki yüz falan derken ondan sonra tanınmaya başlıyor çevrede. Bu küçük bir serseriyken daha sonra beş bin dolar, on bin dolar işte satın alıyor bir şeyler falan filan. Gidiyor yani olay, anladın mı? Hani sen de böyle olacaksın Büke, yani baştan olamazsın.
Önce serseri olacaksın. Küçük bir serseri.
Yani küçük bir serseri bütün şehri ele geçiriyor yani. Baba oluyor.
Böyle de arkamdan sayıp sayacak sonra.
Scarface'i izledin mi?
İzledim.
İşte Scarface aslında G T A Scarface'in bir bilgisayara uyarlanmış bir oyundur.
Şu an biraz karıştı.
Valla Malibu Club'ından tut her şeyine kadar aynısı. Yani benim demek istediğim hayat dersleri yani <laughs> sektöre atılacak gençlere tavsiyem buradan. Yani küçük başlayın ama adım adım ilerleyin. elli dolar, yüz dolar Çokomel para, Çokomel.